Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynayacağız. Şimdi hadi bakalım Minecraft'a girelim. En son ben bir şeyler yapıyordum. Şimdi onlara devam edeceğiz. En son atlara ev yapmıştım. Bir şeyler yapıyordum işte. Arkadaşlar bugün ödev de yok. Yarın sınav da yok. Normalde bugün sınav haftası ama yarın sınav da yok. Yani benim için çok güzel bir şey. üç aydır buluşamıyoruz birlikte. Video atmıyorum. Çünkü okul başladı. Okul başlamasaydı atardım. Hava akşam yat. Atların sesi geliyor. Atlara bakalım bakalım. Merhaba atlar. Dur. Ben görüntümü niye açmıyorum ya? Dur şöyle şuraya geçeyim. Zerre sıkıntı olmasın. Ya da açmayacağım görüntümü ya. Daha berbat oluyorum. <coughs> Kapatalım kapıları. <coughs> Oğlum burayı ne ara kırdınız ya? Üf. Şuradan çimen al ya. Hiç gidemem oraya. Çimen, çimen, çimen. Geç. Bugün atlarla ava gideceğiz. Şuradan hemen kalemize gidelim. Dırım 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 dırım. Kaleye gideriz. Işıkların arasından geçeriz. Kaleye gidip ışıkların arasından geçip ne yapalım? Kalemiz. Çıkış. Şuradan da en üst kata çıkalım. Çık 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 çık. Hayır düşme. Buradan sandığımızı alalım. Buradan ne alalım? <clears throat> Mızrak alalım. Ok alalım. Ve ay yay alalım ve ok alalım. Arkadaşlar bu arada size şöyle göstereyim. Dur. Şurası benim evim. Burası da adım yazan ışıklı bir yer.
Atlarımızın yanına gidelim. Duman niye tutmuyor lan? Aa, tutuyormuş. Baca da yaptık. Hı hı. Yapıyor ki. Ben bu elması tercih ettim. Geç, açıl açıl açıl. Hangisiyle gidelim acaba? Dur. O red git met git yapalım. O red git met git. İşin yoksa çık git. Altına gidiyoruz. Gel altın buraya. Bin. Gel gidiyoruz. Elime mızrağımı alayım da. Kapı nerede? Heh. Ee, geç. Lan ne oldu? Hadi avlamaya gidelim. Siz şimdi bittiniz. Bıraktığımda bu ölecek. Ama bir köylüleri öldürelim. Ama birini öldürdük. Bitti. Dur bir attan inelim. İn. Al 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 al. Hayır atıp kaçma. F. Lan. Ee, özür dilerim. Hayır kaçma, özür dilerim. Şuradan hemen havuç alalım. Alamıyoruz değil mi? Arkadaşlar. Çok hızlı gidiyormuş. Ee. Aa ben burada şey yapmıştım, durun. Atalım. Ben bunu nereye bağlayacağım? İn. Dur. İn. Bağla. Bekle atım gitme. Şuradan çubuk alalım. Nerede nerede nerede? Burada değil, burada hiç değil. Şu. Açamazsın atayım. Geç ha. Dur. İp nerede? Ha. Koptu sandım. Buna basınca hadi git bakalım. Lan patlama burada. Atım, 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 atım. Özür diliyorum atım. Seni şöyle şuraya götüreyim. İn. Bağla. Götür ve bağla. Tamam.
Arkadaşlar ben böyle bir şey yapmıştım. Buraya basınca ne oluyor? Lan ben nasıl yaptım bunu ya? Neyse. Bas. Hadi bakalım T N T. Git T N T git. Gitti. Ama yukarıda patladı. Ortayı fazla açma. Tam fazla açıyor bu ortayı. Tam fazla açma ortayı ya. Bunlardan bir tane kaleye yapmayı düşünüyorum. Kalenin şöyle üstüne. Yukarıda patlıyor bunlar ya. Aşağıda aşağıda. Azıcık aşağıdan gideceğim. Bak. Gidiyor ama yukarıda patlıyor. Arkadaşlar bunlardan bir tane kaleye yapmak için yapmak istiyorsanız, yani kaleye yaptırmak istiyorsanız <coughs> yaparız. <coughs> Ay, hedefimiz koyun. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar gördünüz. Aa! Hadi bakalım kim daha hızlı. Ne yapıyor? Ya oğlum kapanma ya. Ne kadar inat bir şeysin. Lan, lan, lan. En, en uzun attığım yer burası. Hii, sen çok tatlısın. Seni almam gerekiyor. Böyle. Gel bakalım. Gel bakayım. Bekle seni yedireceğim ben. Ee, koş koş. Dur seni uçuralım. İlk defa uçuyorsun herhalde. Sıra evimin... Hmm, dur. Nereye koysak? Atım orada. Annenin yanına koyalım. Gitmeyin analar. Analar gitmeyin. Kuzunuzu götürdüm size. Bekle. Seni serbest bırakacağım. Serbest bırak. Tamam. Hadi görüşürüz. Gitme, bekle ya. Bekle, seni geri yerine koyacağım. Ay. Kaçamıyorum lan. Ya Rabbi. Hı. Bak sizi de ezerim ha. Ezerim ha sizi. Gidin lan.
Bak bak görüyor musun? Anca kaçarsın. Tık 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 tık. Tık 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 tık. İstesem ben evimi yıkarım. Hadi bakalım. Yıkılmıyormuş. Açıl. Gir. Ya açıl kapıyı. Gir. Kapan. Kapan. İn. Arkadaşlar size şöyle de evimi tanıtayım. Bacası tutuyor tabii. Ahır. Şimdi atışlar yapacağız. Şu beş şey, boş şeyleri atalım. Arkadaşlar bu arada hastayım. Öl. O tekte vurdum neyin? Tavuk. Canım istedi benim. O yüzden öl. Arkadaki tavuk. Canım istedi. Aa, arkada koyun var. Gitmedi. Bak koyuna bak, koyun baga girmiş. Ha. Şimdi tüm gördüğüm hayvanları öldüreceğim. <clears throat> Puh. Kaçma ya. Ah. Gördüğüm tüm canlılar ölüyor şu an. Başka canlı. Aha. Köylü vardı şurada. Nerede o? Köylü mü? Bir şey vardı. Aa, şurada bak zombi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.